Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tapu, tokmak, işaret kazığı nasıl kazanılır, diğer ağıl ve ambar malzemelerini çoğaltmak için aldığımız ürünler nasıl kazanılır onları göstereceğim. Yani bu benim deneye yanıla çözdüğüm yöntemler. Aynı şekilde sizlerin de elbet bunların çoğunu biliyorsunuz. Benim yanlış yaptığım veya benim de bilmediğim herhangi bir uygulama varsa mutlaka yorumlarda yazmayı unutmayın. Bana da taktiklerinizi vermeyi unutmayın. Bildiğiniz üzere yani e, bu alanın komple hepsini açtım. Diğer tarafta da aç, açtım gördüğünüz üzere. Bazı arkadaşlarımız çünkü yorumlarda yazıyor hani nasıl yapıyorsun, e, nasıl bu kadar alan açtım vesaire diye. Hem bu tarz böyle sizinle beraber taktiklerimin olduğu, e, kendimin deneye yanıla çözdüğüm şeyleri göstereceğim. Bakalım sizlerle de beraber herhangi bir işaret kazığı, tokmak, e, tapu kazanacak mıyım? Hem de sizler için de fikir olsun. Bazen oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız olabiliyor. Bu şekilde tavsiyeler, fikirler almak onların da hoşuna gidiyor. O yüzden şimdi beraber deneyeceğiz. İlk olarak herkesin bildiği hasat ederek e, toplama. Şimdi bildiğiniz üzere bu hasatlar levele göre değişen hediyeler veriyor. Mesela otuz kırkıncı seviyede, yani otuz ile kırk e, seviye arası olan arkadaşlarımıza bir veya iki hediye çıkabiliyor. Bazen elli seviye üstünde e, çok e, böyle sadece tek seferde değil burada, bu arada sürekli sürekli hasat yaptığımızda üç tane bile hediye verdiği oluyor. Şimdi beraber deneyeceğiz. Benim mesela seviyem seksen. Bazen bir tane verdiği de oluyor bu arada. Yani tamamen tescilli bir şey değil ama hem ilk hasatımızı yapmış olalım, daha sonrasında da komple buğday ekeceğim. Yani buğday hasatı tabii ki de daha mantıklı. Çünkü e, diğer hasatlarla hepsi eş değerde. Yani verilen hediyeler, hani şöyle düşünmemeliyiz. Çilek daha çok geç çıkıyor, o yüzden çilek daha güzel hediye verir değil. Hepsi aynı tarzda hediyeler veriyor. O yüzden en çabuk olan da buğday olduğu için tabii ki de buğdayı deneyeceğiz. Yani sürekli buğday hasatı yapacağız. Şimdi hızlı bir şekilde hepsini elimden geldiğince topluyorum. Gördüğünüz üzere bana burada bir tane ve evet iki tane hediye verdi. Bazen dediğim gibi üç de olabiliyor. Bu e, gördüğünüz üzere hangi şeyden verdi? Ağıl mı verdi, ambar mı verdi? Unutuyorum bazen. Ağıl vermemiş, ambar malzemesi vermiş. Ekstra olarak da T N T vermiş. Yani e, bu tarz deney yanıla çözebiliyorsunuz. Şimdi ben yine buğday ekeceğim. E, bakalım sizlerle beraber de ne kadar e, şey yapmış oluruz. Şimdi buğdayımız da olurken ben biraz daha buğday bulacağım bu arada. Komple hepsini ekeceğim. Birkaç bir şey daha gösterdikten sonra tekrardan e, buğday hasatına geri döneceğim.
Dediğim gibi bunların hepsi deney yanıla. Asla tamamen kesin e, bilgiler ve kesin şeyler değil. Ama çıkıyor, çıkmıyor değil şimdi. E, hemen bu boşluk alanı da bulalım ki komple hepsi dolsun. Bu arada dediğim gibi kalsın birazcık şeyimiz, e, buğdaylarımız. Çünkü iki dakikada oluyor. Hemen devam ediyorum. Şimdi bu buğdaylarımız kaldı. Buğdaylardan gördüğünüz üzere ağıl depolama alanı için, genişletmek için malzememiz çıktı. Ee, bazen bu tarz güzellikler de çıkabiliyor. Şimdi e, başka ne gibi bir şeyler bak bulabiliriz? Kendi çiftliğimizde de aynı şekilde e, hemen bakıyorum, kırmızı kutulardan olması gerekiyor. Bazen gördüğünüz üzere bu tarz kırmızı kutulardan olabiliyor. Bazen e, böyle daha yüksek kırmızılık kırmızı kutular oluyor ya, orta ölçekli, büyük ölçekli. E, onlardan mutlaka reklam izleyerek açtığınızda yani çok güzel hediyeler verebiliyor. Tabii ki de bu şans. Bakalım mesela hem kendi çiftliğimizde bu arada hem de başkalarının çiftliğinde. Bakalım bu sefer bize bu sefer üç tane hediye çeki verdi. Yani bu tarz e, kırmızı kutularda kesinlikle çok güzel hediyeler çıkabiliyor. Şimdi en düşük seviyeli arkadaşımızın hesabına gideceğim ki e, şey olmasın. Böyle büyük şeylerde aramayalım. Hemen şöyle geçtim. Gördüğünüz üzere yani bütün herkesin çiftliğinde olabiliyor da ben şu anda uğraşmamak için, çiftliği gezmemek için en düşük seviyeli arkadaşımın hesabına gittim. Bu tarz yerlerde de kırmızı kutular oluyor ama kırmızı kutular e, shorts hesabımda da, shorts kısmında da paylaştığım üzere e, saatlere göre e, değişik ödüller verebiliyor. O yüzden verimli bir şekilde kullanmak da gerekiyor. Bakalım kırmızı kutulardan bize ne verecek? E, hediye çeki verdi. Ay şey, hediye çeki değil bu. Neydi bunun adı? Hızlandırıcı deposuna bir adet depolamak için e, bal kabağı, kırmızı biber ve pamuk için önümüzdeki beş saat boyunca yüzde on daha hızlı çalıştırma şeyi verdi. Şimdi bakalım, çok merak ediyorum, denk gelecek mi? Şimdi dediğim gibi ayrıyetten, ayrıyetten kasabalarda bulunan denizdeki kutularda da çıkabiliyor. Hem kendi denizimizde çıkabiliyor hem de arkadaşlarımızınkinde çıkabiliyor. Bakalım bu sefer de taş blok verdi. Yani bunların hepsi aslında genişletme malzemesi olarak da görebiliriz. Gördüğünüz üzere burada da aynı şekilde hemen bakıyorum. Yani istasyonumuzu genişletmek için ve diğer malzemelerimizi, diğer şeylerimizi genişletmek için tabii ki de lazım olabiliyor. Hemen şuradan bakalım. Bu taş blok e, bu şeye mi yarıyordu? Neye yarıyordu? Evet. Belediye binasını yükseltmekte yarıyor. Bu da yani bir yükseltme malzemesi olarak düşünebiliriz. Ekstra olarak şimdi Hemen bir aslında Grain hesabına da uğramam lazım. Grain hesabından kasabadaki, denizdeki ödüllerimizi almamız lazım. Yani ne kadar tapu tokmak, işaret kazığı çıkmasa da bence mutlaka her gün bu tarz, hatta böyle on iki saatte bir de daha az saatlerde de kontrol etmeliyiz. Bazen çıkabiliyor. Aynı şekilde siyah boya kutusu çıktı. Bu da bir genişletme malzemesi. Ya çok merak ediyorum sizinle beraberken çıkacak mı? Şimdi bu buğday hasatımızı da yapalım. Sürekli yapmaya devam edeceğim video boyunca. Bakalım neler çıkacak, kaç tane verecek sizlerle beraber. Deniyorum. Ambarım doldu. Bir tane sadece, şu an hepsini toplayamadığım için bir tane cıvata mıydı bunun adı? Hemen bakıyorum. Evet, bir tane cıvata verdi. Bu da ağıl depolamamızı genişletmek için kullandığımız malzemelerden biri. Hemen şimdi e, şu kısımdan ben bu, bu arada şey düşünmemiştim hiç, e, ağılımın dolacağını. O ağılım da dolmuş, ambarım da dolmuş, şaka gibi, neyse. E, buğdaylarımı satmıyorum ve buğday balyasında kullanacağım. Hemen yapalım çünkü bildiğiniz üzere barınakta hayvanlarımız mevcut. Hemen şöyle yaptık. Buradan çünkü az ölçekli şu anda bir hasat yaptığımız için herhangi bir ödül vermiyor bizlere. Şimdi şöyle olana yapacağım. Bakalım bu kısımda da bir tane vesaire hediye verir. Şimdi e, ekstra olarak benim böyle, yani aslında şu an pat diye tabii ki de çıkmıyor ama böyle gece yarısı falan bulacağım diye kendimi şartladığımda çıkanlardan biri de şu alanda gördüğünüz üzere teknenin e, şeyleri bulunuyor. Liderlik tabloları bulunuyor. Bu kısımda kazananların dükkanlarına tek tek bakabiliyorum bazen. Şimdi bu benim arkadaş sıralamam. Bu kısımda gördüğünüz üzere dünyanın en iyi oyuncu sıralaması. Bunlardan yani o kadar çok var, o kadar çok var ki böyle rastgele yani, ama sürekli yani sürekli böyle yenileyip de bakıyorum, şey e, karışık bakıyorum, sırayla bakıyorum. Sürekli buradaki insanlara ziyaret ediyorum. Ziyaret ettiğimde bir kere baya böyle bir e, çılgınlar gibi şeyle karşılaşmıştım. Dükkanda komple tapu, tokmak, işaret kazığı ne varsa hepsini sırayla koymuşlardı. Tabii ki de bu bir böyle tesadüf de olabilir, bir şans da olabilir ama mutlaka teknenin liderlik tablosundaki dünyanın en iyi oyuncuların mutlaka teker teker ziyaret edip e, bu dükkanlarına bakabilirsiniz. Yani bu tarz böyle çok yüksek seviyeli oyuncular tabii ki de dükkanda satış yapmaktan yapmakla uğraşmıyorlar. Ama bazıları böyle sonuna kadar geldiğinizde mutlaka ve mutlaka bir şey bir şeyler buluyorsunuz yani. O yüzden e, bir diğer tavsiyelerimden birisi de bu. Yani ama şu anda üç tane kişi gezdim.
Üçü de boştu ama ben gece yarısı baktığımda bence benim yani bir sürü insan bunu biliyordur. Ee, böyle kapış kapış gidebiliyor. Onun haricinde tabii ki de diğer en önemli şeylerden birisi de hayvanlarımızı besleme ve uyandırma. Hayvanları beslediğimizde daha sonrasında uyandırdığımızda bizlere çok güzel hediyeler verebiliyor. Tabii ki bu da şans işi, ne çıkacağı belli olmaz ama hediyesiz asla bırakmıyor. Bir tane bundan mesela balta verdi. Hemen kedilerimize bakıyorum. Şimdi kedilerimizi daha öncesinde e, doyurmadığım için bir kere bir yediler ama tekrardan uyuyacakları için o zaman uyandıracağım onları. Şimdi eşeklerimizi deniyorum. Bakalım bunlardan bize ne hediye gelecek. Hemen bakıyorum. Buradan da cıvata geldi. Hemen şimdi e, tavşanlarımızı uyandıralım. Buradan da cıvata geldi. Şansınıza da hiç denk gelmedi şu anda. Hemen bir deneyelim. Ya dediğim gibi deneye yanıla yani. Bir de böyle hemen anlık olacak bir şeyler değil. Sürekli denemeniz ve sürekli ilgilenmeniz gerekiyor. Yani e, tek seferde çık-, çıkacak bir şey değil. Gördüğünüz üzere mesela en beklemediğimiz yerden bir adet tapu geldi. Hiç beklemediğiniz anda oluyor gerçekten de. Şimdi hemen bakıyorum. E, kedilerim artık uyuyor. Şimdi onları uyandırıp da hediyelerine bakalım. Evet, buradan da bir adet tapu geldi. Yani tapu aslında çok var tabii ki de. Önceliğim işaret kazığı. Gördüğünüz üzere işaret kazığını al-, alırsam, e, bu alanda tekrardan açabiliyorum. Tokmak da bu ara çok çıkıyor. Buradan mesela tekrardan bir tane geldi. Burada da, e, gizemli kutumuz ve ihtimallere bakıyoruz. Gördüğünüz üzere ihtimallere bakarak da şey yapabilirsiniz. E, reklam izleyebilirsiniz. Ve ödülünüzü alabilirsiniz. Mesela burada hiç işaret kazığının bile çıkacağını söylemiyor. yüzde on dört ihtimalle bir ara, bir ile üç arası, e, şey vereceğini söylüyor. En yüksek ihtimalle hediye çeki vereceğini söylüyor. Şu an zaten videoda olduğum için izlemeyeceğim ama bence mutlaka kutuyu açmak için reklamlarınızı izleyin ve ödüllerinizi kazanın. Şimdi hemen, e, köpeklerimizi uyandıralım. Bir adet testeremiz geldi. Buradan ne geliyor? Bir adet bombamız mı ne? O geldi. Buradan da testeremiz geldi. Bugün hayvanlar bize güzel hediyeler vermedi. Gerçi iki tane yine tapu verdiler. Bence yine de, e, böyle yeni başlayan arkadaşlar için, e, eğer alan genişletmek istiyorsanız hayvanlarınızda olduğu sürece gördüğünüz üzere bak iki tane tapu verdi buradan. Toplamda şu anda video içerisinde toplam dört tane tapu elde ettim. Şimdi, e, benim bir ağılım dolu mu bir ona da bakalım aslında. Bunları toplayabiliriz sanırım.
Hemen hızlıca toplamaya devam ediyorum tabii ki. Hemen buradan bize ne hediye verecek? Yine cıvata verdi. Ya bu tarz ama bence yine de e, ya ağılınızı genişletmek için bile bence çok mantıklı. Bazen böyle en beklemediğimiz ürünler bile çıkmayabiliyor karşımıza. Şimdi e, sıradaki şeye geçebiliriz. Şimdi bu vadi alanımız daha başlamadı. Bu vadi alanımızda mutlaka ve mutlaka bildiğiniz üzere vadi dükkanı var. Bu vadi dükkanında bize jeton karşılığı tapu veriyor, tokmak veriyor. Bazen de işaret, bazen değil kesinlikle işaret kazığı veriyor. üç tane tokmak verebiliyor. Birer tane de işaret kazığı ve tapu verebiliyor. Tabii ki de bu vadinin dükkanında jetonlar karşılığında almamız karşılığında. Ama çok karşılığında dedim ama yani karşılıksız vermiyor. O yüzden mutlaka vadiyi de jetonlarınızı biriktirip de mutlaka vadiden genişletme malzemeleri, genişletme izinleri, işte işaret kazıkları, tokmakları da bu şekilde vadiden almayı unutmayın. Ekstra olarak e, mahalleniz, şimdi bir tane daha e, tüyoya geçiyorum. Mahalleniz çok aktifse ve arkadaşlarınız böyle e, ürün vermeye hevesliyse ve onlarda da aynı şekilde varsa mahalle kısmından isteyebilirsiniz. Ben mesela şimdi e, sizinle beraber tabii ki de işaret kazığı çok zor bulunan bir e, ürün ve arkadaşlarımızın vermemesi veya geç vermesi normal. Ama ben şu anda işaret kazığı isteyeceğim. Bakalım arkadaşlarımız da tamamlayacak mı? E, verecek mi? Karşılıklı tabii ki de yardımda bulunuyoruz ama bu tarz zor bulunan ürünlerde arkadaşlarımız elinden geldiğince yapmaya çalışıyorlar. Bu tarz aktif bir mahalleniz varsa sekiz saatte bir bu şekilde ürünlerinizi isteyebilirsiniz ve biriktirebilirsiniz. Şimdi bir sonraki e, şeye geçiyorum. Şimdi gördüğünüz üzere bu kısımda Rose ve Ernest yardımcılarımız var. Bunları bazen e, hızlandırıcı deposundaki e, kazandığımız çeklerle beraber yapabiliyoruz. Bazen de gördüğünüz üzere elmas karşılığında yapabiliyoruz. Şimdi bu Rose ve Ernest ayrı ayrı çalıştığı zamanlarda daha çok Rose veriyor sanırım ama bizlerin çiftliğinde e, toplarken, işte yardımda bulunurken şu gördüğünüz boşluk kısımda, şöyle işaretlediğim kısımda bizlere hediye bırakıyor. Kesinlikle o hediyelerin içerisinde tapu, tokmak ve işaret kazığı çıktığı oldu bende. O yüzden bu şekilde çalıştırdığınız zaman, yani elmasınız bolsa ama işaret kazığınız azsa, hani bu Rose veya Ernest'i çalıştırıp da hem çiftliğinize yardımcı olmasını sağlayabilirsiniz, hem de size verdiği ürünlerden yara-, yararlanabilirsiniz. E, şu anda dediğim gibi hatırlatmalarımı yapıyorum. Bu tarz e, şeylerden de kazanabilirsiniz. Ve en önemlisi etkinliklerde kazanıyoruz arkadaşlar. Etkinliklerde çok güzel e, genişletme malzemeleri kazanılabiliyor.
Geçenki kırmızı notalı ve işte şu balon makinalı şeyde çok güzel, e, şeyler kazandık, ürünler kazandık. E, her katalogda olduğu gibi işaret kazıkları, işte tokmaklar, tapular bulunuyor. O yüzden o tarz zamanlarda da etkinliklere mutlaka aktif bir şekilde katılmayı unutmayın. Aynı şekilde tasarım festivalimiz vardı. Tasarım festivalimizdeki dükkanda da şu anda tabii ki de hepsi kalmadı, aldık ama hem de süreleri bitti. Mutlaka ve mutlaka, e, şey yapmayı unutmayın. Bu tasarım festivali dükkanındaki de işaret kazıkları, tokmakları, tapuları almayı unutmayın. Şimdi, e, mesela kasaba alanında bu deniz kısmının haricinde, aa bak mesela bir tane daha çıkmış ama bu sefer beş elmas açma ücreti karşılığında. Şimdi, e, bizim ziyaretçilerimiz tabii ki de geliyor. Bu ziyaretçiler geldiği zaman gördüğünüz üzere bazılarının yanında hayvan işareti oluyor. Bu ne demek oluyor? Tüm, e, makinalarda gördüğüm işlemler sonucunda senin hayvanlarının barınağını ziyaret edeceğim ve sana ödül bırakacağım diyor. Gördüğünüz üzere diğerlerine demiyor. Böyle, e, gelen kafilede bir iki tanesi diyebiliyor. Bunların hepsi hizmet gördükten sonra otomatik olarak bu kısma gidiyorlar. Bakın gördüğünüz üzere şuraya hediyelerini bırakıyorlar. Benim ziyaretçilerim bugün bana kalas bırakmış, balta bırakmış ve tokmak bırakmış. Mesela bu şekilde de tokmağımı kazanmış oldum. Ve aynı şekilde kasaba barınak, işte barınak kısmındaki hayvanlarımızı da doyurduktan sonra şu anda yememi yeni koydum ama burada uyuyanlar var. Yani bunları uyandırdığımızda da bazen bizlere ödül verebiliyor. Şu anda bir tane hayvan uyandırdığım için vermedi. Ama böyle topluca diğer hayvanları uyandırdığım zamanlar buradaki aynı şekilde barınakta da ödüllerini veriyor. Şimdi, e, bir sonraki taktiğimiz de tabii ki de en zorlarından biri olan gazete. Arkadaşlar gazetede tabii ki de çıkıyor ama internetinizin de hızlı olması lazım. Sizin de hızlı olmanız lazım ve tek tek bakmanız lazım. Şu anda güncellendikten sonra nasıl oldu bilmiyorum ama ben mesela en baştan başlıyorum. Gördüğünüz üzere zaten, e, ikisinin arasındaki farkı görüyorsunuz. Tıkladığımızda hemen koyulaşıyor. Ben beş dakikada bir gazete yenileniyor bu arada. Gazete yenilendiğinde de bildiğiniz üzere şu kısım zıplıyor böyle, hani yenilendim diyor. Ve ben de beş dakika boyunca gazetemin, e, bitene kadar tek tek tüm, e, sayfalarındaki ziyaret işte, e, dükkanları geziyorum. Bazen, e, işaret kazığı koysalar bile işaret kazığına reklam vermiyorlar. En saçma şeye reklam veriyorlar. O yüzden çok, e, çıktı böyle karşıma. Sırayla gördüğünüz üzere karıştırmazsanız da zaten girdiğiniz yerler koyulaştığı için rahatlıkla beş dakika boyunca tek tek böyle gece yarısı işimin olmadığı zamanlar uğraşıp bakıyorum.
Mesela matkap koymuş oluyor. Bir tıklıyorum, işaret kazığı olmuş oluyor. Tapu tokmak olmuş oluyor. Diğer insanlar da işte nasıl olsa hani benim ihtiyacım bu değil, ben bunu aramıyorum dedikleri için de onlara tıklamıyorlar ki bazen ben de çok önemli bir ürün satacağım zaman tabii ki de o ürünü e, reklam vermiyorum. Hemen alınmasın diye araştırıp da bulunanlar alsın diye. Şimdi ekstra olarak gazetemizin buradaki bulunan bilet kısmında kazandığımız hediye kartlarıyla da e, ödüller alabiliyoruz. Şimdi bu kısımlarda bazen bizlere çok güzel e, şeyler verebiliyor. Şimdi bu kısım zaten gizemli dekorasyon paketi. Onu sipariş edersem bana dekorasyon gelecek. O yüzden ben büyük gizemli paketi sipariş edeceğim. Bazen şansıma dört tane beş tane bile işaret kazığı çıktığı olabiliyor. O yüzden buradaki hediye kartlarını mutlaka biriktirmeyi unutmayın. Bunlar nasıl birikir? Gördüğünüz üzere bu çiftliklerde yardım kısmına bastığınızda veya gazetede bulunan yardım kısmına bastığınızda arkadaşlarımızın çiftliğine yardım edince arkadaşlarımız hepsine teşekkür amaçlı dokunduğunda belli başlı hepsinden gelmiyor ama bazılarından bize hediye kartı gelebiliyor. Bu şekilde de hediye kartlarını topluyorsunuz. Şimdi ödülüm geldi, merak ediyorum ne çıkacak. Tabii ki de düşük ihtimalli bu tarz genişletme malzemeleri ama şansımızı deneyelim. Yani şey geldi, <laughs> e, bu yollardan geldi. Neyse ki bu yolları çok seviyorum. O yüzden benim için de iyi oldu. Şimdilik e, bir tanesini şu alana koyabilirim. Bakalım şuraya yer var mı? Evet, buraya koyabilirim. Yani dediğim gibi nadir çıkabiliyor. Ve en sonuncu olarak Grain hesabına uğramayı unutmayın arkadaşlar. Grain hesabında bizlere, şimdi en sona gitmiştim, en başa geçeceğim. Grain hesabında her gün dükkanında uygun fiyatlı ürünler bulabiliyor, bulunabiliyor. Yani bulunuyor, kesinlikle bulunuyor. Alma, yani mutlaka alın. Her gün aldığınızda yenileniyor. Bakın şansıma bugün e, tapulandım yani. Bu herkesin kendisinin sayfasına çıktığı için cadde üzerinde dükkanda hiç alınmıyor diye biliyorum ben. Şu kısma tıklayacağım. Gördüğünüz üzere ihtimaller alanından işte ne kadar yüzde kaç çıktığını nelerin görebiliyorsunuz. Yani bunlar tabii ki de düşük ihtimalli ürünler ama gördüğünüz üzere bana yine tapu geldi ve T N T geldi. Bugün T N T ve tapularla doldum. Şimdi e, bunların hepsini topladığım için ertesi gün tekrardan yenilenecek. Ama ben bunları ellemezsem her gün aynı şekilde kalacak. O yüzden mutlaka Grain dükkanındaki ürünleri de almayı unutmayın. Benim bildiklerim bu kadar. Bu şekilde toplayabiliyorum. Son olarak sizlerle beraber de buğday hasatımızı ağılım kapanmadığı sürece yapacağım. Evet, yine şey yaptı ve şu anda bir tane çivi sanırım bu. Çividen verdi. Yani hızlıca ağılınız boş olduğu sürece, ambarınız boş olduğu sürece vida.
Ambarınız boş olduğu sürece hızlı hızlı buğday hasatı yapmayı unutmayın. Şu anda ağılım dolu olduğu için hepsini yapamadım. Ama bu tarz ağıl depolamanızı, ambar depolamanızı ve ekstra olarak genişletme malzemeleri, ürünlerini kazanabiliyorsunuz. Benim bildiğim bu kadar. Sizler de mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Siz nasıl taktikler biliyorsunuz? Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek ve öneriniz için de sizleri yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.